Hepinize merhaba, Merhaba konuya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber RonemaCraft sunucusunda tekrardan beraberiz. Yakın zamanda biliyorsunuz bir survival sunucu çekmiştik, RonemaCraft. Yani survival mini game var adı içinde. Sadece survival sunucusu değildi. Bugün yeni bir mini game'leri var, Box P V P diye. Onu size tanıtacağım elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Şimdi burada doğuyorsunuz, sonra Hacı Bey gibi aptallık yapıp hemen P V P'nizi açmıyorsunuz.
Sıfırdan.
Ölmeyeceksiniz yani, tamam mı? Size zaten yirmi...
Ben P V P atmaya geldim.
Şurada diyor yirmi beş dakikalık falan size bir koruma vereceğiz ilk girdiğinizde diyor, tamam mı? Sonra aşağı atlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kasacağınız şeyler var. İlk seviye olduğumuz için mesela şu an taş kazmamla sadece kömür ve taş kazabilir. Buradan belli bir müddet böyle kazıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buradan kazdınız mesela otuz iki tane normal taş kazdınız. Gerçi normal taş şu an kazılıyor mu? İpeksi kazma olmadan. Aynen kazılmıyor.
Kazıl kazılmıyor.
Kırık taşı kazıyorsunuz. Sıkıştırılmış taş parçası veriyor. Bundan bir tanesinden de dört tane coin bir alabiliyorsunuz. Şu an ilk baş ilk aşamayı bahsediyoruz size. Sonrasında geliyorsunuz. Kömür var burada. Kömürde de işte kömürü kömür bloğuna dönüştürüp de yapabiliyorsunuz. Direkt kömür bloğu da kazabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunları işte level level atlıyorsunuz. Hepsini tek tek göstermeme gerek var mı yani? Sonra buradan warp takasa gidiyorsunuz. Burada warp takasa geldiniz ya. Şimdi bana burada e, yetkili arkadaşımız kurucu Moreos işte bana burada coin iki verdi. Coin iki ile şu an ne yapabilirim? Şu an çok bir şey yapamam çünkü yani en son level şeyi alarak bir anda gelişemiyorsunuz. Level level yapacaksınız. Mesela burada kazmalar var. Benim kazmam ne şu an? Verimlilik bir kit oyuncu kazması. Şu an ben bunu verimlilik iki de yapamıyorum. Çünkü coin ikim var. Anlıyor musunuz?
Ben yaptım, ben yaptım.
Sen yaparsın, sen bir saattir kasılıyor bu. Seviye seviye gördüğünüz gibi her şeyinizi, kılıcınızı vesaire geliştiriyorsunuz. E P V P'si nereden geliyor bu diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi aşağıda millet birbirini öldürüyor. Hacı Bey de öldü.
Mesela
Sonrasında aşağıda kendinizi artık yeterli seviyeye geldiğinizi hissettiğinizde aşağıda insanlarla savaşabilirsiniz. P V P atı...
insanlara rahatsızlık verebilirsiniz.
Aynen. Yani ama size ricam netherite set oluyorsunuz. Deri set insanları kesmeyiniz lütfen. <laughs> Tekrar tekrar kasıldınız, kasıldınız, kasıldınız artık. İyisiniz, güçlüsünüz. Ama ondan sonra diyorsunuz ki ya bana hem yetmiyor hem de ben biraz daha hızlı kasılmak istiyorum. Var kasaya geliyorsunuz veya kasalara geliyorsunuz. Yine aynı şey kanka, şu kalite tesadüf değildir olayı ya. Kalite dört yazıyor.
Kalite, tecavüz.
Burada gördüğünüz gibi etkinlik kasası var, V I P kasası var.
Ben geldim, kazmamı geliştirdim, gittim kasılıyorum şu an.
İşte Roneme kasası var, Vote kasası var. Bak Vote kasası oy vererek. Hiçbir ücret vermiyorsun ha. Hiç para çıkmıyor senden. Değil mi kanka?
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Sonra iki ayrı daha bölümümüz var. Gördüğünüz gibi bu aşağıda gördüğümüz Nether bölgesi. Bunun için ayrı bir bilet almanız gerekiyor. Bir de ayrıyeten ne var? Nether, Nether'dan sonra ne olur arkadaşlar? End olur. End'e şu an çıkamıyoruz. O yetkimiz de yok. Yukarıda End bölgesi var. Oraya da biletle gidiyorsunuz. Aynen, bilet almayı unutmayın diyor. Bile, biletle gidiyorsunuz. Bu kadar. Bir de turnuva vardı. Turnuva. Slash turnuva yazıyorum. Slash turnuvada da biliyorsunuz Survival'da da vardı bu sistem. Blok kırma yarışması var mesela. Gördüğünüz gibi bak adam yüz seksen dört kilo almış kanka, Svensson diye biri. Ve blok kırma on altı bin. Burada ne oluyor? Kalan süre diyor. Burada yarışmada bir ödül veriliyor mu? Tam bilmiyorum ama sıralamaya girebiliyorsun. Büyük ihtimalle bir ödül vardır. Neden ödül olmasın? Evet arkadaşlar, bugün tekrardan RonemaCraft sunucusundaydık.
<laughs>
Box P V P, Box P V P nasıl okursunuz artık. Bu mini game'deydik. Size iyice bir tanıttık yani. Daha ne kadar tanıtabiliriz? Yani vakit geçirmek için güzel bir, bayağı kasılabiliyorsunuz. Yani son seviye Netherite set'e kadar gidiyorsunuz ve kasılmak o kadar da kolay değil.
Ben videoyu kapattıktan sonra ben kasılacağım.
Aynen, bu hayatsız zaten kasılmaya başladı. Onun yüzüne video çekemedim.
Yani burada kasılabilirsiniz. Öyle çok kolay beş dakikada bitireyim olayı da yok. Yani buraya şu an mesela tatildesiniz. Vakit geçirmek için oynayabilirsiniz. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.